Merhaba, ben Gönül. Bu videomda sizlere evde çok kolay yapabileceğiniz bir dokuma tezgahı yapımını göstereceğim. Öncelikle evde bulunan bir mukavva kutuyu dikdörtgen şeklinde kesiyoruz. Sizler istediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Daha sonra dikdörtgen şeklimizin iki uç kısımlarını eşit aralıklarla kesip tırnaklar açıyoruz. Açtığımız tırnaklara ipimizi sıkı bir şekilde geriyoruz. Kolay örebilmek için arasına çubuk sıkıştırıyoruz. Çeşitli iplerle artık örgümüze başlıyoruz. Orta büyüklükte bir iğne tercih ederseniz daha kolay arasından geçmesini sağlarsınız. Gerdiğimiz iplerin bir alt ve bir üstünden geçirerek örüyoruz ve tarak yardımıyla ördüğümüz yerleri sıkıştırıyoruz. Daha sonra ip değiştirirken ipi kesip arada bırakıp düğüm atıyoruz. Bu şekilde örgüye devam edip şeklimizi çıkarıyoruz. Siz de istediğiniz şekillerde çizip istediğiniz desenleri çıkartabilirsiniz. Desenimizi tamamladıktan sonra tezgahtan çıkarmak için açtığımız tırnakları ileri doğru itersek çok kolaylıkla çıkarmış oluruz. Son olarak ilk başlarda kolay örmek için bıraktığımız çubuğu asmak için de kullanmış oluyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.